Bir çocuk annesi olan eşini pompalı tüfekle öldürdü, kendini ihbar etti. Polise alkollüydüm, kazayla oldu dedi. Olay İzmir'in Bornova ilçesinde meydana geldi. Murat D, karısı Emine D ile on yıllık evliydi. Sıklıkla kavga ediyorlardı. Bu tartışmalar sonucu yaklaşık yirmi gün önce sinir krizi geçiren kırk üç yaşındaki kadın hastaneye kaldırıldı. Ama tartışmalar yine bitmedi. Kaldığı yerden devam etti. Alkollü olan muhasebeci Murat D eşini pompalı tüfekle kafasından vurdu. Talihsiz kadının sağ tarafı parçalandı. Son nefesini verdi. Olayın hemen ardından Mustafa D polisi aradı. Kendini ihbar etti. Yanlışlıkla vurdum dedi. Eve gelen polis ekipleri kapıda pompalı tüfekle bekleyen zanlı kocayla karşılaştı. Elindeki pompalı tüfeği önce polise doğrultan Mustafa D, daha sonra çenesine dayayarak kendini vurmakla tehdit etti. Polisin çabaları sonucu ikna edilen koca gözaltına alındı. Başka bir kadına şiddet haberi de Mersin'den geldi. Mersin'de yaşayan Vedat K, dört yıl önce ayrıldığı eski eşi Zekiye Talas'ı tabancayla kalçasından vurdu. Yaralanan kadın hastanede tedavi altına alındı.